Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi iki Eylül Salı günündeyiz. Haftanın ikinci iş günündeyiz. Ne gibi etkileşimler var? Hemen bakalım. Ee, tüm gün Ay Yay burcunda ilerleyecek arkadaşlar. Ay Yay burcunda olduğu zamanlarda daha iyimser e, hal ve tavırlar içerisinde oluruz. Bardağın dolu tarafını görmeye meyil ederiz. Anın tadını çıkartmak, o anda kalmaya çalışmak bizim için daha önceliklidir. E, nispeten eğitim konuları, e, gezip tozmak, yeni yerler görmek, keşfetmek, bilgimizi, bilgi dağarcığımızı genişletmek ve hani biraz daha derinlerde o bilgileri arayıp bulma ihtiyacı ön plana çıkabilir. Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir sözünün e, cevaben e, her ikisi de diye cevap veren bir burçtur Yay burcu. Hani kitap, bir kitapta okuduğu bir yeri yerle ilgili olarak hani kitapta okumuş olduğu bilgi yetmez, onu te, ekstra olarak araştırır. Hatta imkanı varsa gider, o yeri görür, gezer, gelir. E, Ay Yay burcunda olduğu zamanlarda dediğim gibi hepimiz biraz daha pozitif enerjiye sahip durumda yer alıyor oluruz arkadaşlar. Gölge yönleri olarak biraz e, inatlaşmalar verir. Çünkü e, doğru olduğunu düşündüğümüz konuyla alakalı olarak hani e, biraz böyle fanatikçe o düşünceyi savunma konusu ön plana çıkabilir. Bir de üstlendiğimiz bir takım sorumluluklar varsa onları yerine getirmek konusunda e, biraz böyle hani aksatma e, veya yumurta kapıya dayandığı zaman ancak onu yapabilmekle ilgili bir takım gelişmeler de gösteriyor olabiliriz. Etkileşimsel neler var? Onlara baktığımız zamansa e, sabah saatlerinde arkadaşlar on buçuk sularında Merkür'ün e, transit ay düğümleriyle pozitif etkileşimi ön plana çıkıyor. Merkür Terazi burcunun son derecelerine yaklaşıyor artık. Transit ay düğümleri de Yay ve İkizler ekseninde hatırlarsanız. Dolayısıyla, dolayısıyla aslında yaşam ideallerimizi gerçekleştirebilmekle ilgili fikir ve düşüncelerimizi daha konsantre bir şekilde ortaya çıkartabilmek, yeni ortaklık fırsatları, yeni diyalog, yeni arkadaşlıklar, yeni sosyal ilişkiler kurabilmek, bu sayede etrafımızdakilerin bilgilerine sahip olabilmek, kendi bildiklerimizi onlarla paylaşabilmek yönünde güzel etkilerin ortaya çıkabileceğini söyleyebilirim. Diğer etkileşim akşam on altı otuz sularında Güneş Terazi burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Haftalık burç yorumlarını yaparken ben bunu yirmi üç Eylül olarak söylemiştim. Ama yirmi iki Eylül'de akşam on altı otuzda geçiyor. Bu e, yanlışlık dolayısıyla da özür diliyorum sizlerden. Güneş Terazi burcunda bir ay kalacak arkadaşlar. Ee, nasıl bir gezegendir? Ne anlam ifade ediyor bu durum? Şimdi Güneş zaten e, bizim kişiliğimizi, benliğimizi, egolarımızı, bilinçüstü ve mantıklı bakan tarafımızı yansıtır. Nerede ne şekilde parlıyoruz, kendimizi, konsantrasyonumuzu ne gibi konulara adıyoruz, biraz bunları gösterir. Terazi burcuna geçiş yaptığı süreç itibariyle hepimiz biraz o te- terazi enerjisine sahip olacağız anlamına geliyor. Terazi burcu ben, ben, ben demek yerine biz, biz, biz diyen bir burçtur arkadaşlar. Daha böyle hani sosyal ilişkilere açık, e, ikili ilişkiler konusunda oldukça başarılı, ticari anlamda ortaklıklar konusunda oldukça yatkın bir burçtur. Dolayısıyla Güneş'in Terazi burcunda ilerlediği süreçte hepimiz biraz daha sosyal anlamda veya hani romantizm anlamında veya aşk anlamında veya ticari anlamda e, İş birlikteliklerimizi çoğaltmak, yeni arkadaşlıklar kurmak belki, e, veya hani kararlarımızı biraz daha adaletli, objektif, daha e, nabza göre şerbet dökebilen, daha diplomatik, daha orta noktayı bulma yönünde e, verme eğilimi gösterecek durumda oluruz arkadaşlar. <clears throat> Yani Güneşin terazi burcunda olduğu zamanları ben seviyorum çünkü e, nispeten e, o ben bencilliğinden çıkıp biraz daha biz e, olarak, daha hani toplumsal olarak, daha sosyal çevre olarak bakabildiğimiz açılardır arkadaşlar. Dolayısıyla hepimize e, terazi burcu enerjisinin iyi geleceğini tahmin ediyorum. Umuyorum da öyle olur. Salı günkü etkiler kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.